Değerli abonelerim, İstanbul'un en bilinen piknik ve mesire alanı olan Belgrad Ormanları'ndayız. Belgrad Ormanı gerçek doğal bir orman olup 5400 hektar alana yayılan oldukça geniş bir alana sahip. Ve buraya Belgrad Ormanı denmesinin sebebi Kanuni Sultan Süleyman'ın Sırbistan seferi sırasında yanında geri getirdiği Belgradlıları buraya yerleştirmesinden kaynaklanıyor. Belgrad köyünde yerleşenler bir süre sonra bu bölgede bulunan su kaynaklarını kirlettikleri gerekçesiyle buradan da çıkarılmışlar. Ancak isimleri ormanda kalmaya devam etmiş. Bölgede çok sayıda dere var. Bu dereler vadilerin içinde önlerine yapılan küçük barajlarla, bentlerle beraber göletler oluşturmuş ve buradan alınan su İstanbul'un su ihtiyacını karşılamada uzun süre kullanıldı. Hatta 23 kilometrelik bir su yolu yapıldı. Bahçeköy su kemerleri de bu su yollarından geriye kalan tarihi yapılardan birisidir. Şu anda genelde içi mesire alanı, piknik alanı ve dinlenme alanları olarak özel firmalar tarafından kullanılmakta. Girişte bir ücret ödenmekte. Yine şahısların kendisinin kullanabileceği, ücret ödemeden oturabileceği yerlerde burada bulunmakta. Yani burası artık bir mesire alanı haline gelmiş. Yine buranın içinde İngilizlerden kalma bir kilisenin kalıntıları da görülebiliyor. Bölge çok fazla yağış alıyor ancak çevresinde yapılan yollar, yerleşimler, en sonunda yapılan 3. çevre yoluyla beraber alan gittikçe sınırlanmakta ve doğal özelliğini gittikçe kaybetmekte. İçinde özellikle sapsız meşe adı verilen bir ağaç türü ağırlıklı olarak bulunuyor. Bunun haricinde meyve ağaçları da çok sayıda var. Çok sayıda bitki ve hayvan türüne de sıklıkla rastlanmakta. İstanbulluların en çok sevdiği doğa alanları ve yürüyüş alanlarından birisi olarak kullanılıyor.